Tutuyor kendini. Ahsen, küçük, küçük çocuklar gidemiyorlar.
Ama kalp krizi geçirebilirdi.
Anladın mı?
Ama Aslen sen de Aslen dördüncü sınıfa giderken binersin.
O zaman biraz büyümen lazım.
Evet biraz büyü. Ben kendi paramla uçuracağım seni. Az böyle de iteceğim.
Gel babaya bakalım.
Hayır.
Gel babana bakalım şimdi. Emre, Ahsen'deki kamerayı getir. Ahsen'in elindeki kamerayı ver babana.
Aslen kameram.
Gel sen, biz buradan babana bakacağız.
Aa, kask kamerasıyla bir şey izlerdim orada. Belki ama internette izlesene o videoyu.
Çocuğa bak, çocuk çok... Ahsen buralar tehlikeli. Buna bir bakın.
Evet Aslan sen. Aslan sen izlemezsin. Sen biraz küçüksün Aslan, sana göre kıyafet yok. Hayır.
Tut onu, Emre tut onu, yanına git. Aslan çocuk. Gel gel Emre, Emre, Büşra, Büşra. Büşra yanıma gel. Sen babanı çek. Ben Aslan'ı
Kaç çıkalım?
Bunlar yukarı gelmiyor değil mi?
Yok gelme yok. Ama istersen buradan çıkıyorsun.
Hmm, tamam.
Şunda.
Salıyor.
Yok. İpi kalsın oraya da. Şu ipi hiç dokunmuyorsun. Şuna, şuna dokunmuyorsun.
Ya buradan izle gel, buradan izle. Hayır oraya çıkma. Bak baban gidiyor.
Orada durabilirsin.
Ya Allah.
Otur bakayım. Dön lan. Çök şöyle, olduğun yere çök, çök olduğun yere. Bırak kendini, ayakları kaldır.
<laughs> Alo. Heyecan ve korkuymuş ha. Vay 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 vay. Oğlum. Çarpmak kaçınılmazmış sen yoksan. <laughs>
Çarpmak istiyorsanız bir daha atalım mı?
Yok yok.
Niye? Çarpmak da zevkli. Lütfen.
Ha, o böyle geliyorsun da çuval gibi şey yapıyorsun ya.
Ben çarptım daha demin. Şuna.
Hiç benim
O zaten. İnsanları biz çuval yerine koyuyoruz.
haz ettiğim bir durum değil.
Al.
Kalp krizi geçiriyor.
Sen yukarı çık hadi.
Zevkliydi ama biraz şeydi. E, aşağı giderken kolaydı da yukarı
Şu böğürtlenler ağacı
şey yaparken biraz şeydi.
Full böğürtlen ağacı.
Hı?
Her yer böğürtlen. Sipsiyah böyle.
E
Aha.
Aslında yukarı çıkarken korktum çünkü
yemişsinizdir artık.
En güzel yok.
merdivenlerin arasında boşluk var.
Hmm, çok güzel.
Burada incir, şu ceviz. Ceviz de yakın.
Onların içinden de geçiyor olsaydı hat. Denk gelen, denk gelen koparıp yerde.
Bir ceviz adamın kafasına gelse abi.
Oy oy.
Şu bizim bahçenin içindeki en büyük ağaç var ya. Böyle göğe çıkmış bizim bahçe.
Bahçe. Ha.
O da ceviz.
Güzel.
Koskoca ceviz. Ben benden bir asır fazla yaşında.
Hmm. Yani böyle bu tür ağaçların kesildiği haberlerine şahit oluyoruz ya.
Neydi? Aynen öyle.
E, içimiz acıyor.
Şu da mesela. Şu bu da e, dut ağacı kocaman.
Salıyor muyum şimdi?
Git abi istiyorsan.
Hadi hoşça kal.
Aa, yani.
Burada da stop mekanizması var ha. İyiymiş. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hocam taşa çıkar.